Evet sevgili dostlar, sabah yaptığı videoyu e, izlemişsinizdir umarım. Beğeni yapmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yorum ve beğeni çok önemli. Teşekkür ediyorum ee, herkese verdiğiniz ilgi alaka için. Arayan arkadaşlarımız var. Ee, internetim olmadığı için görüşemedik. Yoğunum. Yarın görüşürüz inşallah. Yine çıkıyoruz. Tur tekneleri turist taşıyor. Yine bir maceraya gidiyoruz bakalım. Seviliyorsunuz, bay bay.
Günaydın sevgili dostlar. Hayırlı sabahlar olsun. Dün gece rezil olduk. Rezilliğin bir para nasıl derseniz. Arkadaşlar vardık. Ee, aşağı. Aşağı yukarı elli metre derinlere. İlk defa o kadar aşağı gittik. Çünkü dün hava çok güzeldi. Ve bugün daha da güzel. Bugün hava daha da güzel Allah'ın izniyle. Bakın. Evet, insanlar tura gidiyor. Ben de bir video yapayım. Görüyorsunuz. Burada kahvaltı veriliyor. Şu şekilde. Şöyle. Tekneler. Tur tekneleri. Evet. Şu teknede e, mesela şu karşıdaki adada, büyük adada otel var. Otele e, rezervasyon yaptıran yolcudan alıp götürüyor. Neyse arkadaşlar. Bizim tekne karşıda. Tekneye çıkacağım şimdi. Ee, uzun lafın kısası. Başıma neler geldi anlatalım. Çıktık açığa. Ta açığa, şu buluttan olduğu yere gittik. O kadar açığa gittik. Orada bir resif var. Resife varalım, bir av atalım dedik. Navsonic harita yüklü ben telefonda. Oradan vardık. <coughs> Zor yetiştik. Ee, attık ağa rastgele. Ondan sonra acaba ağ bitti. Çapa yaptık. İki tane de kayık vardı o çalışan. Çapayı attık. Ondan sonra e, yarım saat bekledik. Hava karardı. İyice karardı. Işığı yakalım dedik. Işığı bir yaktık. Işık yok. Işıklarda Allah'ın evi, evi gibi tertemiz. Ne ışık var ne bir şey var. Akü boşalmış arkadaşlar. Akü boşalmış. Aküde hiçbir şey yok. Elektrik yok. Can yok. Bir tane şarjlı ışığımız var elimizde. Şarjlı ışık.
Ee, internetten al dedim. Projektör niyetine kullanıyorum. Bir yanda da floresanı var. Neyse arkadaşlar, o onunla ee, bir saat bekledik ağımızı. Ondan sonra onunla birlikte yaktım onun ışığı. Onunla ağ topladık. Karanlıkta bayağı bir zorlandık. Neyse ağa yapıştık. Ağın ilk ucu takılmış taşa. Zorla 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 kopup kalacak. Diğer tarafından yapıştık. Akıntıya karşı topladık. Akıntıya karşı toplayınca e, arkadaşlar olan taşı pisliği topladık. İyi balık da çıktı çok şükür. Güzel balıklar çıktı. Ama e, dediğim gibi işte rezil olduk. Akşam saat on bir buçukta eve geldim. Bir sürü aramış ve sormuş, mesaj atmış insanlar var. Vallahi dönemedim. E, duştur, yemektir falan derken zaten e, saat oldu on iki buçuk, on bir buçuk. E, ondan sonra hemen yattım. Arkadaşlar. Neyse kalktım şimdi sabah erken saatleri. Burada hayat erken başlıyor. Teknemiz orada arkadaşlar. Evet. Şimdi tekneye çıkacağım. Ee, çocuklar teknede. Onlar teknede yatmak istediler. Tamam çocuklar yatın dedim. Gideceğim şimdi, yardım edeceğim. Ağ aktaracağım. Taş maş var işte. Zaten maşallah benden önce bak kalkıp kalkmışlar, çalışıyorlar. Çocukların çalışmaya ihtiyacı var. Mecbur. İnşallah benim işlerim iyi olur da bu çocuklara benim çok büyük... Aha kekim düştü lan. Ay kekim düştü. Ay lan geri düştü. Neyse arkadaşlar. Şöyle kekler enerji marketten aldık. Birer tane. Neyse teknemize gidelim. Arkadaşlar işte durum bu. Çok güzel balıklar yakaladık. Birazdan balıkları çıkartırız mesela. Çıkarttığımızda şey yaparım ben, video çekerim. Tamam. Bir tane kalamar yakaladık. Aman yarabbi, dört kilo var maşallah. dört kilo var. Çok güzel balıklar var da. Tam balığın istediğim yeri bulamadım. Yani ağ attığı zaman şöyle elli kilo, seksen kilo, yüz kilo balık çıkacak yeri henüz bulamadım. Ben körlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Nasıl körlemeye çalışıyorum? Ee, buralar bilmiyorum. Teknedeki kaptan balıkçı değil. Tur teknesi kaptanıymış. Yani tur teknelerinde falan çalışmış. Ee, tur teknelerinde çalışmış. Ama arkadaşlar bakma, tekne bir batmış. Evet. Tekne biri burada batmış. Dün de batıktı. Önceki gün de batık da. Siz yeni görüyorsunuz. Şöyle. İşte su bazen düşüyor. Su düştüğü zaman burası sıkıntı. Ee, buralarda taşlar var küçük küçük.
Onlar tekneye zarar verir diye bu kadar beriye getirmedik. Neyse. Ben körlemeye çalışıyorum çünkü bilmiyorum. Nasıl bakıyorum bir yerde taşlar görünüyor. Varıyorum oraya, gözümü kapa diyorum. Eşeden köşeden yallah diyorum. Atıyorum. Bismillah deyip sıkılıyorum yani. Allah yine şeyimizi, kurban oldum, Allah yine şeyimizi çıkartıyor. Yani açlığımızı çıkartıyor ama e, etmiş olduğumuz masrafı henüz yani çıkaracak potansiyele bir balık merası bulamadım. Balık var ama istediğim tarzda merayı bulamadım. Yani gözümü kapatıp varıp vardığımızda, attığımızda öyle seksen yüz kilo balık çıkacak merayı bulamadım. Ama bulabilirsem harika olacak. Bizi ayakta tutan ümidimiz ve bizi ayakta tutan bu, bu düşünce. Onun için şey yapıyorum. Telim çıktı. Evet. Ay ay. <laughs> Rezilliğim bir para. Gel lan buraya. Arkadaşlar Allah. Ay ya. İlla eşekle indirecek. Neşet Hocam dediği gibi. <clears throat> Tamam. Ay. Kusura bakmayın ya. Şaşkın tellik çıktı ayağımızdan. Neyse. Tekneye geldik olduk. Maşallah şurada zaten bayağı aktarmışlar ya. Helal olsun vallahi. Magandang gabi bro. Good morning. Evet arkadaşlar, teknemize geldik. Maşallah personel working. Neyse arkadaşlar bir dakika bekleyin. Bir tekneye çıkalım. Ay. Oh my god. Lambat finish ne? <laughs> Naylon balığı arkadaşlar. Gördünüz değil mi ağalar taş maş kilitledi. Bu şekilde. Ya şuna bakın ya. Şamandıra ipi takılır mı takılır işte. Akşam onunla uğraştık, bir sürü rezillik.
Allah şortlar bitirmiş maşallah. Bir yarım saat daha gelmesin zaten bitirmişmiş. Helal olsun. Süper bro. Şu dakika. Ay. Arkadaşlar evet. Istakozlar görüyor musunuz? Üç tane ıstakozumuz var. Bu şekilde. Daha çok güzel balıklar var da karıştırmayayım şimdi. Şortlara yardım edeyim. Birazdan yine detaylı video çekerim. Şortlar çok yemişler. Yine. Yavrum benim be. dört kilo da yok. Önde beş kilo gelir. Sübye arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Kalamar. beş kilo gelir. Maşallah. Köpek balığı. Jaws. Yavru köpek balığı. Vatozlar. Dedim ya vatozlar da burada para diyor. O yüzden sıkıntı yok. Her şey para. Hadi görüşürüz bakalım. Allah'a emanet olun. Biz şunları bir temizleyelim. Görüşürüz bye bye. Evet. Lahmacun finish. Three lobster. David.